Evet, L parkımızı yaptık. Daha sonra geldik kavşağımıza. Evet, tam durduk.
Tam zamanında yandı. En sevmediğim olay.
<laughs> Buradan kalkarken nasıl kalkıyoruz?
Kalkamadık. Birazcık zor kalktım ama kalktım. Önemli olan kalkmaktı.
Evet, önemli olan kalkmış olmak. Gaza basmadığımız sürece sıkıntı yaşayacağız burada.
Evet, o yüzden gaza basacağım orada.
Yarım debriyaj, gazla birlikte kalkışımızı gerçekleştirdik.
Şimdi hızımı arttırıp 3 alacağım. 2'ye aldım o arada.
Evet.
Korktum bir an araba çıkacak diye.
O da seni görünce bir an korktu ve durdu.
Ama geçeceğim.
Evet. Sol şeride geçtik çünkü ileriden sola döneceğiz. Dönüşleri yapmadan önce belli bir mesafede şeridimize girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu alanda evet, önemli olan evet, omuz üstü bakışlarımız var.
Şimdi burada 30'a düşüyorum. Tekrardan sağ kontrol edeceğim.
Bunları yapmamız gerekiyor. Burada kavşağa yaklaşırken, kavşaktan geçerken, pardon kasise yaklaşırken, kasisten geçerken omuz üstü bakışla kör noktalarımızı kontrol ediyoruz ve kontrollü bir şekilde yolumuzu devam ediyoruz.
Geçiyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Burada hep 30'la gideceğiz arkadaşlar. 2 demeyeyim, 2 diyeyim. Baktım, gidebilirim artık. Umarım yarın derste böyle geçecek, sınavda öyle geçer.
İnşallah.
Umarım komisyondakiler tatlı insanlardır. Buradan onlara sesleniyorum.
<laughs> Seslen Beyzanur.
Lütfen tatlı insanlar olun. Bizi çok kasmayın.
Heyecanlarını alın, hatalarını hoş görün.
Evet. Alamasanız da susun. <laughs>
Evet, Beyzanur'la karar verdik. Biz sınav videosunu da çekeceğiz. Ama paylaşıp paylaşmamaya sınavdan sonra karar vereceğiz.
Evet.
<laughs>
Kalırsam ki kalacağımı düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum açıkçası.
Ya umarım da kalmam. <laughs> Biraz özgüvenli olayım dedim ama 2 dakikada hemen vazgeçtim. Şimdi burada sola döneceğiz arkadaşlar. O yüzden bir tık yavaşlıyorum, sinyalimi veriyorum.
Evet.
Arkadaki de mecbur bekleyecek, yapacak bir şey yok.
Yani yapacak bir şey yok.
Sürücü adayı yazıyor, ben bilmem. Burada biraz yavaş dönmem gerekiyor.
Evet.
Gelen giden yok. Şöyle güzelce dönebilirim. Tamam, her şey çok güzel. Burada da hızlanmıyorum çok çünkü geri manevra yap.
Evet, geri manevra alanına geldik arkadaşlar. İki tane manevra alanımız var.
Burada da yine sinyalimizi veriyoruz.
Evet, burada da sinyalimizi veriyoruz ve manevra alanına geliyoruz.
Ne kadar düz gidersek o kadar düz gideriz.
Evet, püf noktayı Beyzanur açıkladı. Ne kadar düz gelirsek buraya o kadar geri manevramız harika olur. Hadi bakalım.
Şu direği bir göreyim de. Gece de hiçbir şey gözükmüyor.
Neyse ki sınav gündüz.
Tamam. Şimdi ilk önce vitesimi geri alayım unutmadan.
Evet, ne yaptık şimdi?
Sonra kapatıp dörtlülerimi açıyorum.
Evet.
Şimdi gidiyor.
Şimdi geri geri geleceğiz Beyzanur.
Size anlatırken kendim inşallah oraya <laughs> buraya girmem.
Sen paralel parktan çıktıktan sonra aynanı kaldırdın mı?
Hayır, kaldırmadım.
Evet.
En büyük hatam.
En sık en sık hatalar arkadaşlar. Lütfen paralel parkı yaparken aynanızı indiriyorsunuz.
Kaldım arkadaşlar.
Lastiklerin durumunu görmek tabii ki. Dur tamam, yeter bu kadar. Önemli. Evet, manevra alanımızın sonuna geldik. Hadi paralel parkta unuttuk ama L parkta mutlaka artık o aynayı kaldırıyoruz.
Evet, diğer onu unuttum, evet. Hemen kaldırayım. Ben en iyisi onu hiç indirmeyeyim. Vallahi bak.
O zaman lastiğin
Lastiğimi de şöyle göreceğim. İkinci de deneyeceğim şimdi onu.
tamam hadi bakalım.
Çünkü bunu unutursam her şeyi yapıp da orada kalırsam üzülürüm.
Evet, geri manevran bitti. Ne yapacaksın?
Şimdi dörtlüleri kapattım. Vitesimi bire aldım.
Evet.
Sola kalkacağım için öncelikle sinyalimi veriyorum.
Kalkış sinyali verdik. Kontrollü bir şekilde sağ şeridimizden giderken arabayı son anda stop etmekten
Hiç yapmayacağım şeyi yaptım. Siz sakın yapmayın.
kurtardı. Debriyajı asla ve asla birden bırakmıyorsunuz.
Hemen bırakmıyoruz.
Hemen bırakmıyorsunuz.
Artık diyor ki araç.
Ne diyor?
Beni diyor al diyor bir şeylere de diyor. <laughs> Garip sesler çıkarmıyor.
Evet. Artık ikiye at beni diyor lütfen.
Attım.
Şimdi kaldı son etap.
En sevmediğim üçüncü şey.
Benim en sevdiğim. Evet, nasıl geleceğiz buraya? Sinyalimizi verdik. Rampa kalkışına geldik arkadaşlar. Dur artık.
Çok gittim. Ama yine rampa. Yine rampa.
Yine rampa.
Evet.
Hadi bakalım. Ne yapacağız şimdi Beyzanur?
İlk önce bir geri alayım. Benim ilk yapacağım. İlk geri aldım.
Geri aldık.
Dörtlülerimi açtım.
Geri aldık. Rampa kalkışında geri aldık. Neden?
Ay pardon. Bir alacağım. Geri niye alıyorum? <laughs>
Rampa kalkışında bir şey söyleyeceğim.
Vallahi size anlatırken kafa kalmış.
Rampa kalkışında amaç ne?
<laughs> Rampa kalmış.
Arabayı 50 santimden fazla geriye kaydırmamak.
Hocam burayı keselim lütfen.
<laughs> Özellikle burayı yayınlamak istiyorum.
Evet. Şimdi dörtlüleri kapatıyorum. Niye yaktıysam onu da bilmiyorum.
Diyecekler ki hadi Beyzanur kalk bakalım.
Kalk.
Dörtlüleri kapattık.
Kapattım.
Vitesimiz geride değil birde eminiz.
Geride değil ha, sakın siz geriye almayın, sonra geri geri gidersiniz.
<laughs> Kalkış sinyali verdik. Hadi bakalım şimdi güzelce kaldır arabayı.
Şimdi kavrama noktamı duydum.
Evet, gaza basmaktan korkmuyoruz arkadaşlar. O yüzden <coughs> Beyzanur şu anda gayet güzel bir şekilde rampa kalkışını gerçekleştirdi.
Ama geri vitesten almasaydım geri geri giderdik ne güzel.
<laughs> Evet, sonra sağ sinyal verdik.
Şimdi sola vereceğim. Şuradan geleceğim.
Ve artık evet sola sinyal vererek
Burada sakın ikiye atmayın vitesinizi, sonra
Başlangıç noktamıza geldik.
Burada 30 dediğine bakmayın, siz birle gidin.
Evet, burada artık yaklaştık, geldik alana.
Ben önceden vereyim sinyalimi.
Ne yaptı? Bakın sağ sinyalini verdi.
Sağ sinyal verdim.
Çünkü yanaşacak değil mi? Arabasını durduracak. Evet, sinyalimizi verdik.
Burada bu çok araba olursa ne olur bilmiyorum yani.
Buldukları yerde bırakıyorlar. Yolun ortası ortası demiyorlar. Ben sana söyleyeyim. Tecrübeyle sabit. Evet, durdurduk arabamızı.
Durduk çok güzel bir şekilde.
Sonra boşa aldık.
Boşa alıyorum.
El frenini çektik.
Frenimi çektim. Her şey bu kadar.
Kontağı da kapattık.
Bitti. Bunu da kapatayım. Kapatmadan kim bilecekse sen.
Süper. Evet, sınavın bitti Beyzanur diyecekler.
Ay! Hadi geçtik. <laughs> Geri alsaydım kalmıştım orada.
Evet, şimdi tekrar bir sınav turu atacağız Beyzanur'la. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah geçersem onu da paylaşacağız. <laughs>